Hepinize merhaba arkadaşlar, dünyanın biricik uydusu Ay hakkında bilgi mi almak istiyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Bana destek olmak için videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Ay'a genel bakış ve temel özellikler. Ay, dünyanın tek doğal uydusu ve Güneş sistemindeki en büyük 5. doğal uydudur. Dünya ile Ay arasındaki ortalama mesafe yaklaşık 384.400 km'dir. Bu mesafe, ışığın bir saniyede aldığı yola eşittir. Boyut ve kütle. Ayın çapı yaklaşık 3474 km'dir. Bu da Dünya'nın çapının yaklaşık dörtte biri kadardır. Dünyadan oldukça küçük olmasına rağmen, uydusu olduğu gezegenin büyüklüğüne oranla Güneş sistemindeki en büyük uydulardan biridir. Dünyamız, Ay'dan yaklaşık 81 kat daha ağırdır. Şekil. Ay, tam bir küre değildir. Dünyanın kütle çekiminden dolayı hafifçe yumurtaya benzer bir şekle sahiptir. Kendi ışık kaynağı değil. Ay, düşünüldüğü gibi bir ışık kaynağı değildir. Geceleri parlak görünmesinin nedeni, güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtmasıdır. Atmosfer. Ayda dünyadaki gibi yoğun bir atmosfer yoktur. Atmosferi çok ince ve egzosfer olarak adlandırılır. Esasen helyum, neon ve argondan oluşur. Bu, dünyanın atmosferinden 10 trilyon kat daha az yoğundur. Yüzey sıcaklıkları. Atmosferin olmaması nedeniyle Ayda sıcaklıklar aşırı derecede değişir. Güneş ışığı alan bölgelerde gündüzleri çok sıcak, yaklaşık 100 C'nin üzeri. Gölgede kalan bölgelerde ise geceleri çok soğuk, yaklaşık 150 dereceye kadar düşebilir, olabilir. Ayın yapısı ve oluşumu.
Oluşum teorisi.
Genel kabul gören bilimsel teoriye göre Ay, yaklaşık 4,5 milyar yıl önce oluşmuştur. Bu teori, büyük çarpışma hipotezi olarak bilinir. Mars büyüklüğünde bir gök cismi, henüz yeni oluşmuş olan Dünya'ya eğik bir açıyla çarptı. Bu devasa çarpışma sonucunda, hem Dünya'nın hem de çarpan cismin dış katmanlarından kopan aşırı sıcak ve erimiş parçalar uzaya saçıldı. Bu parçalar, zamanla birleşerek ve soğuyarak Dünya'nın yörüngesinde Ay'ı oluşturdu. İç yapısı. Ay'ın iç yapısı, tıpkı Dünya gibi, katmanlardan oluşur. Çekirdek. Küçük ve muhtemelen kısmen ergimiş bir demir çekirdeğe sahiptir. Manto. Silikat kayalardan oluşur ve büyük olasılıkla iç depremlerin yaşandığı bölümdür.
Kabuk, entaki kayalık tabakadır.
Yüzey özellikleri.
Ayın yüzeyi pürüzsüz değildir. Üzerinde çeşitli jeolojik yapılar bulunur. Kraterler. Atmosferin olmaması nedeniyle, ayın yüzeyine çarpan meteorlar ve göktaşları milyarlarca yıl boyunca korunan derin çukurlar, kraterler, oluşturmuştur. Ay denizleri, Maria yüzeydeki daha koyu renkli ve nispeten düz alanlardır. Bunlar, milyarlarca yıl önce ayın içinden yüzeye çıkan lavların katılaşmasıyla oluşmuş bazaltik düzlüklerdir. Bu isim, eski gökbilimcilerin buraları gerçekten deniz zannetmesinden gelir. Yaylalar.
Daha açık renkli, yüksek ve engebeli dağlık bölgelerdir. Ayda rüzgar ve yağmur gibi hava olayları olmadığı için, astronotların ay yüzeyinde bıraktığı ayak izleri milyonlarca yıl boyunca bozulmadan kalabilir. Ayın hareketleri ve evreleri. Ayın eşzamanlı dönüşü. Ay, aynı anda üç temel hareket yapar. Kendi ekseni etrafında dönme. Dünya etrafında dolanma. Dünya ile birlikte güneş etrafında dolanma. Ayın en ilginç hareketi, kendi ekseni etrafında dönme süresiyle dünya etrafında dolanma süresinin neredeyse aynı olmasıdır. Yaklaşık 27.3 gün. Buna dönme dolanma kilitlenmesi, tidal lock-in, denir. Bu kilitlenme nedeniyle, dünyadan baktığımızda ayın her zaman aynı yüzünü görürüz. Gördüğümüz bu yüze ayın görünen yüzü, diğer tarafa ise ayın öteki yüzü denir. Bu, yanlış bir ifade olan ayın karanlık yüzüyle karıştırılmamalıdır. Çünkü güneş her iki yüzü de aydınlatır. Ayın evreleri, fazları. Ay, kendi ışık kaynağı olmadığı için, dünya etrafında dönerken güneşten aldığı ışığı yansıtma açısı sürekli değişir. Bu durum, ayın dünyadan farklı şekillerde görünmesine neden olur. Bunlara ay evreleri denir. Ayın evre döngüsü, sinodik dönem, yaklaşık 29.5 gün sürer. Ara evreler, yeni ay ile ilk dördün ve son dördün ile yeni ay arasındaki hilal evreleri ve ilk dördün ile dolunay ve dolunay ile son dördün arasındaki şişkin ay evreleri. Deniz dalgası ayın dünyaya etkisi, gelgitler. Ayın dünya üzerindeki en belirgin etkisi gelgitlerdir. Çekim kuvveti. Ayın kütle çekim kuvveti, Güneşin uyguladığı çekimden 2,2 kat daha fazladır ve dünyadaki okyanus sularını kendine doğru çeker. Gelgit oluşumu. Ayın çekimi, Ay'a en yakın olan su kütlesinde bir şişkinlik, yüksek gelgit, yaratır. Aynı zamanda, dünyanın Ay'dan uzak tarafındaki su kütlesi de atalet nedeniyle geride kalarak, dünya hafifçe Ay'a doğru çekildiği için ikinci bir şişkinlik yaratır. Bu iki şişkinlik, dünyanın dönmesiyle birlikte kıyı şeritleri boyunca hareket eder ve günde genellikle iki kez yüksek gelgit ve iki kez alçak gelgit meydana gelir. Ay evreleri ve gelgitler. Bahar gelgitleri. Yeni ay ve dolunay evrelerinde, Güneş, Dünya ve Ay hizalanır. Güneşin ve Ayın çekim kuvvetleri birleşerek en güçlü çekimi yaratır ve bu da en yüksek ve en alçak gelgitlere neden olur. Nip gelgitleri. İlk dördün ve son dördün evrelerinde, Güneş ve Ay birbirine dik açıda konumlanır. Bu durumda çekim kuvvetleri birbirini kısmen iptal eder ve daha az aşırı gelgit koşulları, daha düşük yüksek gelgitler ve daha yüksek alçak gelgitler oluşur.
Ay keşifleri ve insanlık. Ay, insanlar tarafından ziyaret edilen ve üzerinde yürünen tek gök cismidir. Apollo programı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Apollo görevleriyle 1969 ile 1972 yılları arasında toplam 6 kez Ay'a insanlı iniş yapıldı. İlk insan. Ay'a ayak basan ilk insan, 20 Temmuz 1969'da Apollo 11 göreviyle Neil Armstrong olmuştur. Ay taşları. Apollo görevleri sırasında Ay'dan toplamda 382 kilogram ay kayası ve toprağı, regolit, dünyaya getirilmiştir. Gelecek görevler. Günümüzde Artemis programı gibi yeni görevlerle Ay'a geri dönmek, kalıcı bir üs kurmak ve Ay'ı Mars gibi daha uzak hedeflere yapılacak görevler için bir sıçrama tahtası olarak kullanmak hedeflenmektedir. Uzaklaşma. Ay, Dünyadan her yıl yaklaşık 4 santimetre uzaklaşmaktadır. Bu çok yavaş bir süreç olsa da, milyarlarca yıl içinde dünyanın dönüş hızını yavaşlatmaya devam edecektir. Ay yüzeyi ve yeraltı detayları. Regolit ve ay tozu. Ay yüzeyini kaplayan ince, tozlu katmana regolit denir. Oluşumu, regolit, meteor çarpışmaları ve güneş rüzgarından kaynaklanan parçacık bombardımanının milyarlarca yıl boyunca ayın kayalarını parçalamasıyla oluşmuştur. Özellikleri: Bu toz oldukça aşındırıcıdır. Keskin köşeli partiküller içerir ve elektrostatik olarak yüklüdür. Apollo astronotları için bu toz, uzay giysilerini aşındıran ve araçlara sızan ciddi bir sorun teşkil etmiştir. Ay kokusu. Astronotlar, modüllerine geri döndüklerinde kıyafetlerinde kalan ay tozunun barut benzeri, yanık bir kokusu olduğunu bildirmişlerdir. Ay sarsıntıları, Moonquakes. Ayda da tıpkı dünyada olduğu gibi sismik aktiviteler, yani ay sarsıntıları yaşanır. 4 ana tür. Derin ay sarsıntıları. Ayın iç kısmında, yaklaşık 700 kilometre derinlikte oluşur ve ayın gelgitler nedeniyle gerilmesiyle ilişkilidir. Yüzey ay sarsıntıları, meteor çarpması sonucu oluşan hafif titreşimlerdir. Termal ay sarsıntıları, güneş ışığı alan bölgelerde sıcaklık değişimleri nedeniyle kabuğun genleşmesi sonucu oluşur. Sığ ay sarsıntıları, en güçlü ve en az anlaşılan türdür. Yüzeye daha yakın, 20-30 km, meydana gelirler ve Richter ölçeğine göre 5.5'e varan depremler yaratabilirler. Ayda su buzulu ve potansiyeli suyun varlığı, gelecekteki ay üsleri ve uzay araştırmaları için en kritik keşiflerden biridir. Kanıtlar. 1990'ların sonundan itibaren yapılan gözlemler, özellikle Clementine ve Lunar Prospector görevleri, Ayın kutuplarında kalıcı olarak gölgede kalan kraterlerin tabanlarında su buzu formunda su olduğunu göstermiştir.
Kalıcı gölge bölgeleri, PSRS ayın dönüş ekseninin çok az eğimli olması nedeniyle, sadece 1.5 kutup bölgelerindeki bazı derin kraterlerin iç kısımlarına güneş ışığı hiçbir zaman ulaşmaz. Bu bölgeler, su buzu için soğuk tuzak görevi görür ve sıcaklıklar 200 C'nin altına düşebilir. Kullanım potansiyeli. Bu buz, gelecekteki astronotlar tarafından içme suyu, oksijen, solunum için veya en önemlisi roket yakıtı, hidrojen ve oksijen bileşenlerine ayrılarak üretmek için kullanılabilir. Bu, Ay'ı uzay yolculukları için bir yakıt deposu haline getirebilir. Ayın yörünge parametreleri ve etkileri. Ayın yörüngesi, Dünyanın yörüngesi kadar mükemmel bir daire değildir. Bu durum, Dünya ile olan mesafesini sürekli değiştirir. Perigee ve apoj. Perigee, emberi Ayın Dünya'ya en yakın olduğu noktadır. Yaklaşık 363-300 km, apoj, enöte Ayın Dünya'dan en uzak olduğu noktadır. Yaklaşık 405-500 km süper ay. Ay, dolunay evresindeyken yörüngesinin perigee noktasına çok yakınsa, Dünya'dan normalden daha büyük ve parlak görünür. Bu olaya süper ay denir. Mikro ay. Ayın dolunay evresindeyken apoj noktasına yakın olması durumunda ise ay normalden daha küçük görünür. Eksen eğikliği ve yörünge düzlemi. Ayın yörünge düzlemi, ekliptik, Dünyanın yörünge düzlemine göre yaklaşık 5.1 eğiktir. Eğer bu eğiklik olmasaydı, her yeni ayda güneş tutulması ve her dolunayda ay tutulması yaşanırdı. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Videoda beğenmediğiniz eksik kısımlar varsa yorumlarınız bizim için çok kıymetlidir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.